Merhaba arkadaşlar, Geometri Okulu'na hoş geldiniz. Şimdi de üçgende alandan bahsedeceğiz. Alan e, geometrinin lokomotif konularından biridir. Bundan sonraki birçok konunun içinde alansal kısımlara ihtiyacın olacak. Aslında bu konuyu hallettiğin zaman ilerideki birçok konunun yarısını halletmiş oluyorsunuz. O yüzden bizim için önemli bir konudur. Hiç zaman kaybetmeden bahsedelim. İlk önce dik üçgenin alanından bahsedelim. Hepinizin bildiği bir kavramdır. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımı bölü ikidir arkadaşlar. Bunu bilmeniz lazım. Temel bir ifadedir. Buna bakalım mesela. Ee, değişik bir şeklimiz var. Beşgen gibi bir yapı var. Ee, şeklin sarı sarı boyalı bölgenin alanından bahsediyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz yabancı şekilleri bulamayız. Ama dik üçgende merdiven sorularında yapıyorduk hatırlarsanız. Bunu şöyle uzatıp dikdörtgen yaptığım zaman arkadaşlar bir buraya gelir, iki de buraya gelir. Doğal olarak ne oldu? Bir kenarı üç santim, bir kenarı beş santim olan bir dik üçgen oluşur. Bakın ben bu dik üçgenin alanından buradaki dikdörtgenin alanını çıkarırsam geriye sarı bölge kalır. O zaman sarı bölgenin alanı T A dedim, taralı alan. Genelde bu sembolü kullanıyorum ben. üç çarpı beş bölü iki dik üçgenimizin alanı. Eksi dikdörtgenin alanı da dik kenarlar çarpımıdır arkadaşlar. Bölü iki yok bunda. iki çarpı biri çıkaracağız. Burası on beş bölü iki yani yedi buçuk. Burası da iki. yedi buçuktan iki çıkarırsak arkadaşlar beş buçuk kalır. Bu da dar açılı üçgenlerin alanı. Niye dar açılı diye vurgu yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar geniş açılı üçgenlerin yüksekliği üçgenin içine düşmüyor arkadaşlar. Nasıl düşmüyor? Bakın A kenarına ait şu yüksekliği buraya indirirsen bu açımız doksan derece. Burası da geniş açı. Mesela yüz derece olduğunu düşünün. Buradaki üçgenin iç açıları yüz sekseni aşıyor arkadaşlar. O yüzden geniş açılı üçgenin yüksekliği üçgenin içine girmez. Ne olur? Üçgenin şöyle dışına doğru düşer. Bakın yüksekliğin tanımını e, çok eski bir e, tanıdığım bir üstadımız şöyle belirtmiş. Yükseklik dediği şey şu arkadaşlar. Bir kenarı gören köşeden, bak bu köşe görüyor, İnen şu dikmeye yükseklik diyoruz arkadaşlar. O zaman burası H A oluyor. O zaman A tabanlı üçgenin alanı A çarpı H A bölü iki oluyor arkadaşlar. Bu boşluk ne? Boşluğun hiçbir anlamı yok. Bize ne lazım üçgenin alanı için? Taban ve o tabanı gören köşeden inen yüksekliğe ihtiyacımız var. Eğer yükseklik e, dışarı düşüyorsa bunun geniş açılı olduğu anlamına gelir sadece. Bu boşluğun hiçbir anlamı yok. Bakın normal üçgenden alanda dar açılıysa taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Peki tabanı bu kabul etsek bu yükseklik olur mu? Olur. Bu sefer alan B çarpı H B bölü iki olur. Aynı alan.
Yok hocam tabanı bu kabul edeyim. Olur. O zaman bu yükseklik de buraya düşer. Buna da H C diyelim. Aynı alanı C çarpı H C bölü iki diye yazabiliyoruz. Yani gördüğün gibi üçgenin üç farklı kenarı olduğu için üç farklı şekilde alanı yazılabiliyor arkadaşlar. Hatta şuranın da adını tahmin edelim. Evet. Diklik merkezi. Diklerin kesiştiği yere diklik merkezi diyoruz. Bir oran, ikiye bölme falan söz konusu değil. Sadece diklik merkezi derse oradan geçen çizgilerin dik olduğunu bileceğiz. Evet, bu soruya bakalım. Bakın bu soru normalde bir alan sorusu değil. Ama bu soruda alan aklımıza gelebilir. Ben hemen buraya bir slogan yazdım. Bunu mutlaka defterinizin bir yerine altın harflerle yazın. Yazmışız ki alan, taban, yükseklik. Biliyorsun alanda bu kavramlardan bahsediyoruz. Taban çarpı yükseklik bölü iki alan diyoruz. E, bu kavramlardan ikisi varsa aklımıza üçüncüsü gelecek. Yani geometrinin her yerinde biz ikisi varsa üçüncüsü var diyorduk ya. Aynısını burada da kullanacağız. Bakın bu üçgenin tabanı var. Tabanı altı kabul etsek. Yüksekliği de var. O zaman aklıma ne geliyor? Alan geliyor. Taban var, yükseklik var. Bu soru alan sorusu olabilir diyeceğiz. İşte bakın geometri sorularının çoğu zaman böyle yaklaşıyoruz. Buradaki sloganlarımız altın değerinde hiçbir yerde yazmaz. O zaman bu üçgenin alanı aklıma geliyor. Soru alan sormasa bile. Bu üçgenin alanı altı çarpı üç bölü iki. Peki bu üçgenin alanı kaç çıktı? dokuz çıktı. Artık elimde alan var dokuz diye. Taban var. Ne bulabilirim? Buradaki üçgene ait A H yüksekliğini bulabilirim ki zaten bize de onu soruyor. A H soruyor. X demiş gerçi ben H dedim ona. Neyse ben X diyeyim. Heh, şöyle. O zaman aynı alanı tekrar yazıyorum. dört çarpı X bölü iki eşittir dokuzmuş. İçler dışarı yaparsak sadeleştirin. Şurası gerçi iki. iki x dokuz ise x buradan dört buçuk oldu arkadaşlar. Hocam peki bunu başka yoldan çözer miydik? Evet çözerdik. Nasıl çözerdik? Bir ikinci yol daha yapalım. Bu soruyu tekrar yazın bence. Bakın ikinci yolu şöyle düşünebiliriz. Şu açıya alfa dediğim zaman hani geometrinin B planı açı kodlamasıydı ya. Alfa doksan buna beta dersem alfa doksan bu da ne olur? Beta olur. O zaman şu siyahla tonladığım üçgen ile dikkat şu sarıyla tonladığımız üçgen benzer oluyor. İşte bunun benzerliğinden cevaba ulaşabiliriz. Yapalım. Sarı üçgende alfamız üçe bakıyor arkadaşlar. Sarı üçgende. Ee, siyah üçgende alfamız bu kez x'e bakıyor. A H'a bakıyor yani. Eşittir. Hangi üçgenden başladın? Sarıdan. Sarı üçgende doksan derecemiz dördü görüyor. Siyah üçgende doksan derecemiz de altıyı görüyor. İçler dışlar yaptığımız zaman yine aynı sonuca ulaşabiliriz. İşte benzerlikle alan birbirinin çok içinde iki konudur. Geometrinin en önemli iki konusudur. Gördüğün gibi birçok soruda benzerlik ve alan yaklaşımı yapılabiliyor.
Gelelim bu soruya. Buradaki soruda yapacağımız tekniğe de dikme, dikmeyi yüksekliğe dönüştürme tekniği diyeceğiz arkadaşlar. Nasıl? Peki arkadaşlar burada çok önemli bir sloganımız daha var. Zaten konunun büyük olduğunu böyle anlayabilirsiniz. E, birden fazla sloganı var. Bunu da not edin. Alan çözerken üçgende alan, dörtgende alan, hatta göreceksin dairede alanda bile nerenin alanını bulabilirim sorusunu soracağız arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi mesela bakın yedi ve iki ile nerenin alanını bulurum? Şu ikiyi bir üçgenin yüksekliği haline getirirsem. Bir dikme bir üçgenin yüksekliği nasıl olur arkadaşlar? Bir üçgenin köşesinden çıkarsa. O zaman bakın A D'yi çizersem ne oldu? iki şu üçgenin yüksekliği haline geldi. Çünkü üçgenin köşesinden çıkıyor. beş de sol taraftaki üçgenin yüksekliği haline geldi. O zaman ne olmuş oldu arkadaşlar? ikiyi ve beşi yüksekliğe dönüştürmüş oluyoruz. İşte o zaman nerenin alanı belli diye sorduğum zaman nerenin alanını bulabilirim diye sorarsam yedi çarpı iki bölü ikiden sağ tarafın alanı, altı çarpı beş bölü ikiden de sol tarafın alanı bulduk. Ve doğal olarak toplam alanımız da çıkmış oldu. Burası yedi. otuz bölü ikiden burası da on beş. Toplarsak yirmi iki oluyor. Bu sloganımız çok çok önemli. Ben üçgende alan, dörtgende alan, dairede alan çözdüğüm zaman ilk önce soruda bu sloganı sorarım kendi kendime. Verdiği soruda nerenin alanı belli diye düşünürüm. Bu slogana çok dikkat. Evet, geldik bu soruya. Bize mavi üçgenin alanını soruyor. Ama soruya bakar bakmaz ne dikkatimi çekiyor? Hipotenüsteki ortalanma dikkatimizi çekiyor. Şimdi arkadaşlar hipotenüsteki ortalanma bize ya muhteşem bir şey hatırlatacak. Bakın şunu çizersek dik, bu x'i var. Bunu atıyorduk. Değil mi? Ama bu bize bir şey katmıyor. Ya da çok genel bir sloganımız vardı. Ortalanma eşittir orta taban demiştik. Hatırladınız mı? Bakın orta taban yapalım. Ama orta tabanı kime atıyorum ben? Ortalanan yerden atıyorum her zaman orta tabanı. Ve mümkünse sayıya paralel atıyorsunuz. Bakın şu sayıya paralel atıyorum ki. Bak bu buraya ortalayacak. Taban altı ise orta taban ne oldu? üç oldu. Paralellikten diklik de buraya geldi. Dikkat edin arkadaşlar, işte bu üç bu mavi üçgenin altı kenarına ait yükseklik oldu. Niye hocam yükseklik oldu? Çünkü bak dikkat edin. altıyı gören, şurada altıyı gören köşemiz D köşesi. altıyı gören köşeden dik indiği için bu dikmemiz altıya ait yükseklik oluyor. Boşluk ne? Bu boşluğun hiçbir anlamı yok demiştik. Yani bu geniş açılı bir üçgenmiş ki, bak şurası açı genişmiş ki yükseklik içeri düşmemiş de dışarı düşmüş. Ama bu bizi bağlamaz. Bizim için önemli olan alan yazabilmektir. Tabanı altı kabul ediyorum. üç de yükseklik oldu. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden cevabımız dokuz oldu.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz çok e, formül veren bir insan değilim. Formüle karşı bir insandır. Ama kapsama alanı çok geniş olan, çok sık karşıma çıkacak şeyleri formül olarak vermemiz gerekiyor. E, verdiğim ender birkaç formülden biridir. Bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörttür arkadaşlar. E hocam ben buradan dik insem şöyle. Değil mi? Burayı A bölü iki, A bölü iki diye böldü. Burası da otuz otuz oldu. otuzu gören A bölü iki ise altmışı gören A kök üç bölü iki. Taban A, yükseklik de A kök üç bölü iki. Değil mi? Ay, sayı yazamadım. Şöyle bir yazayım. Taban A, yükseklik A kök üç bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki dediğim zaman A kare kök üç bölü dört oldu işte. Buradan geliyor. Bunu her zaman yapabilirsiniz tabii ki. Ama eş, eşkenar üçgen alanı çok sık karşıma çıkacağı için ben mutlaka bu formülü bilmenizi isterim. Evet, buna bakalım. Yeni nesil bir soru. Diyor ki uzunlukları aynı olan iki telin biriyle kare, diğeriyle eşkenar üçgen yapılıyor. Karenin alanı dokuz ise eşkenar üçgenin alanı nedir? Şimdi bakın arkadaşlar, yeni nesil sorularda hep değişmeyen kavramı bulmaya çalışacağız. Burada değişmeyen kavramımız telin boyu. Yani şekillerin çevresi. O zaman ben temsilen şekilleri çizeyim. Evet bakın. Tellerin biriyle buradaki eşkenar üçgeni yaptık. Diğeriyle de buradaki kareyi yaptık. E, karenin alanı dokuz ise biliyorsunuz karenin alanı a kareydi. Bir kenarı ne olmak zorunda? üç olmak zorunda. O zaman burası üç, burası üç, burası üç. O halde telimiz ne oldu? dört kere üç, on iki oldu. Yani karenin çevresi. E, aynı teli ben burada eşkenar üçgende kullandıysam bu eşkenar üçgenin çevresi de on iki olacak. O halde burası ne olur? Şöyle dört dört oldu. Ne oldu o zaman? Bir kenar dört olan eşkenar üçgenin alanını soruyor. İster dik inersin, istersen o dediğim pratiği kullan. Bir kenarın karesi dördün karesi çarpı kök üç bölü dört. A kare kök üç bölü dört eşkenar üçgenin alanıdır. Oradan da cevabımız dört kök üç oldu. Evet, geldik üçgende alanın en basit ama en çok karşınıza çıkacak kısmı üçgende alan yansımasından bahsedeceğiz. Nedir hocam bu yansıma? Şöyle bir A B C üçgeni düşünün. Tabanı üçe beş diye bölünmüş. Bunu üç alana beş alan diye paylaştırabiliyorsunuz. Bize bunu yaptıran şey nedir arkadaşlar? A köşesidir. Zaten ben bu alan yansımasının diğer adına ortak köşe diyorum. Ortak köşeden, üçgenlerin ortak olduğu köşeden tabandaki oranı alana aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü A'dan inecek yükseklik, bunun nereye düştüğü önemli değil. Bu yükseklik hem işte buna mesela D diyeyim, hem A B D üçgenin yüksekliği hem de şuradaki A D C üçgenin yüksekliği. E, alanda taban çarpı yükseklik bölü iki.
Değil mi? Yükseklikler aynıysa alana etki edecek tek şey ne oluyor? Taban oluyor. İşte tabandaki oranı alana aktarabilmemizin sebebi bu. Bundan dolayı ben şuraya çok daha önemli bir slogan daha yazıyorum. Bunu da mutlaka not edelim. Alan sorularındaki oran bize alan yansımasını hatırlatır arkadaşlar. Bunun benzerlik versiyonunu da konuşacağız. Uzunluk sorularında oran da kelebek Thales e, hatırlatacak bize. Alan sorularındaki oran da alan yansımasını hatırlatacak. İşte bakın, bir soruda alan sorusunda oran görürseniz direkt alan yansıması aklımıza gelecek. Sorumuza dönelim. Buna üç K desek şurası olacak iki K. B E'miz üç K, şurası iki K arkadaşlar. Bu da buna eşitmiş. Bakın belirtilen oranlara bakın. Mesela D köşesini gören, pardon, D köşesinden görebileceğimiz oran iki K ve üç K'dır. Bakın D köşesinden üç K'ya iki K'yı görüyorsam üç K'ya üç alan, iki K'ya iki alan diyebiliriz. Şimdi geldik diğer orana. Hangi orana? Şu çift çizgi oranına. Bu çift çizgi oranlarını aynı anda gören ortak köşemiz neresi? B köşesi. Bakın bunu tespit ettiğiniz zaman hangi köşeden yansıma yapacağınızı bulursanız sorun olmaz. Bakın B köşesinden bakın. Tıpkı radar gibi taradığını düşünün. Bakın B'ye oturun ortak köşeye. Belirtilen orana bakın. Çift çizgiye ne olmuş? B'den beş A gelmiş. Buradan yine çift çizgiye ne gelecek? beş A gelecek. Bu da soruyu bitiriyor zaten. B D E alanı üç A. Tüm alanda on A oldu. Cevabımız oradan üç bölü on oldu arkadaşlar. Sloganı mutlaka mutlaka not edelim. Bu da alan yansımasının tersi arkadaşlar. Nasıl ki yükseklikler aynıydı, alana taban etki etti. Burada da mesela şu üçgen ile büyük üçgene bakın. Bu ikisinin de şu tabanı ortak. Bir tek bu üçgenin yüksekliği H iki, büyük üçgenin yüksekliği H bir. O zaman ne oluyor? Tabanlar ortak olduğu zaman alanlara sadece yükseklik etki ediyor. Bakın sayısal konuşalım. Buna bakalım arkadaşlar. Bunu da alan kaydırma olarak düşünebilirsiniz. Bakın sanki e, şu bir halka, şu A C ve C B de lastik. Bu üçgeni D bir ve D iki paralelleri üzerinde hareket ettiriyorum. Mesela C noktasını şu D'nin üzerine getirsem yeni A B C üçgenimiz şu olur arkadaşlar. Bakın eski A B C ile yeni A B C'nin görüntüleri farklı. Tabanları aynı. Yükseklikleri de aynı olduğu için alanları aynı oluyor arkadaşlar. Yani tabanları, yükseklikleri aynı olan üçgenler alansal olarak aynıdır. Bunu tabii ki eksik verecek. Biraz daha ekstrem sorularda göreceksiniz. Şöyle.
Bakın bu soruya. Bu ikisi paralel. Sarı üçgenin alanı soruyor. Sarı üçgene dair hiçbir bilgimiz yok. Ama bakın C köşesini ben şuraya getirsem, bu biraz ekstrem bir olaydır. Dikkat edin. Yeni A D C üçgeni de olur. Eski sarı üçgenle yeni kırmızı, artık B'nin üzerine C'yi getirdiğini düşünün. Dikkat edin, görüntüleri farklı değil mi? Ama dikkat edin, ikisinin de tabanı aynı. Paraleller arasında şu yükseklikler de aynı olduğu için bakın burada bir yerde yüksekliği olacak yeni üçgenimizin. Bak bu da H, bu da H. Alanları değişmedi. Hocam şimdi ne diye yaptık? Anlamsız bir şey gibi gelebilir size. Eski sarı üçgene dair hiçbir şey yoktu. Ama yeni kırmızı üçgenin alanı aynı olan yeni kırmızı üçgenin tabanı sekiz, yüksekliği dört oldu. O zaman sekiz çarpı dört bölü iki on altı mavi üçgenin alanı oldu. Mavi ile tonladığım üçgende az önceki sarı üçgenle aynı olduğunu gördük. O yüzden cevabımız direkt on altı oldu. Buna alan kayması diyoruz. Yamuksal bir yapıdır. Yamukta biraz daha konuşacağız. O yüzden burada çok üzerine düşmeyeceğim. Evet, bu da kesinlikle bilmemiz gereken bir kavram. Yine hatırlatalım. Üçgenlerin benzer olan üçgenlerin benzerlik oranının karesi bize neyi veriyor arkadaşlar? Alanlar oranı veriyor. Yani ikiye üç oranında benzeyen iki üçgeni düşünün. Alanlar oranı dörde dokuz olacak mesela. Evet bakın normalde bir Thales sorusudur değil mi? Burayı A desek soru vermiş bunu. Dörtgenimiz sekiz A. Şöyle. Bakın buradaki Thales'imiz, temel orantımız ikinin iki artı x'e oranı arkadaşlar. Bu benzerlik oranı. İşte alan giriyorsa işin içine bunun karesini alırsak o da bize A'ya sekiz A demeyin sakın, dokuz A oranı verecek. Çünkü benim bu ikiye iki artı x dediğim bu üçgenle büyük üçgenin benzerlik oranı. O zaman bunun karesi de şu küçük üçgenle büyük üçgenin alan oranı olacak. O zaman A'nın dokuz A'ya oranı olacak. Geometride biz hep üçgen üçgen konuşuyoruz. A bölü sekiz A dersem sanki üçgenle dörtgenin benzerliğini yapıyormuş gibi olurum. Orada hata yaparız. Parantezi açmayın. Her iki tarafın karekökünü alın arkadaşlar. Şöyle. iki bölü x artı iki eşittir bir bölü üç olur. İçler içler yaparsak x artı ikimiz altı ise cevabımız oradan dört olur. Bakın aynısını kelebek için de yapabiliriz. Şu D E F üçgenin alanıyla alttaki üçgenin alanı dörde yirmi beşmiş. O zaman dört A yirmi beş A dersek kelebekteki alan oranım dört bölü yirmi beş.
Bunun karekökünü alırsam iki bölü beş bizim neyimiz olur? Benzerlik oranımız olur. Hani nasıl ki benzerlik oranının karesi alan veriyor diyorsak tersini düşün. Alanın da karekökü bize benzerlik oranını verir. O zaman buralar iki K'ya beş K ya da şuralara işte iki M'ye beş M diyebiliriz. Ama bunu demeye gerek kalmadı artık diğerlerini yazmaya. Çünkü bunlar paralel olduğu için burası da Thales'tir. Temel orantı yapalım. Thales yapalım yani. X'in x artı on iki oranı. Arkadaşlar ben bazen Thales diyorum, bazen temel orantı diyorum. Bunlar aynı kavramlar. Kim hocanız Thales der, kim hocanız temel orantı der. X'in x artı on iki oranı eşittir iki K'nın beş K oranı. K'lar gitti. İçler dışarı yaparsak beş x'imiz iki x artı yirmi dört. yirmi dört yazamadım. Hı. Bunu karşıya atarsak üç x yirmi dört ise arkadaşlar x'imiz oradan sekiz olur. Evet, bu güzel pratik. Bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Ben bunlara Mercedes sembolü diyorum. Bakın. Mercedes yıldızı gibidir bu. Biliyorsunuz şurası D noktası üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Diyor ki iç teğet çemberin merkezi olduğu zaman buradaki kenarlarla alanlar orantılı olur. Yani sayısal konuşalım. Bura üç, bura beş, bura altı ise buna üç A, buna beş A, buna altı A diyebiliriz. Evet, sebebi açıortay tabii ki. Açıortayın arkadaşlar sağına ve soluna ineceğim bu dikler aynı olduğu için, hatta mesela A'dan da düşünebilirsiniz. Bakın A'dan çizilen bu yüksekliği düşün. Sola inen dikle bu dik aynı. Açıortayın dikmeleri eşitti. O zaman bakın bu üçgen alanı üç H bölü iki, bu üçgen alanı beş H bölü iki, bu üçgen alanı altı H bölü iki. Bunlar oranlarsan H'lar etki etmez ve alan kenarlarla orantılı olur. Bu da ağırlık merkezi Mercedes'i. Bakın yine Mercedes yıldızımız var. Ağırlık merkezine Mercedes yıldızı yaparsak bu üç bölgenin alanı da aynı olur. Hatta uzatırsak kenarı ikiye böldüğü için bunlar da kendi içinde ikiye bölünür. Bunun da sebebini hemen tahmin edebilirsiniz. Ağırlık merkezi oranları. Şuralar mesela bire iki ya. Buradan bakın. M'lik tabana bak. A geliyorsa iki M'ye iki A geliyor. O da kendi içinde şöyle ikiye bölündüğü için buralar hep A A oluyor işte. İspatı bu. İkisi de çok önemlidir. Açıortaylarda Mercedes yıldızını görürsen kenarlarla orantılı. Ağırlık merkezinde üç eşit parçaya bölünüyor şöyle. Bakın bu soru üzerinde görelim. beş, on iki, on üç üçgeni bu. G'miz ağırlık merkezi. Sol taraftaki yeşil bölgenin alanı soruyor. Bakın Mercedes yapılmamış burada. Mercedes yaparsam bu alan, bu alan, bu alan eşit oldu. Temel soruyu sor. Nerenin alan belli? üç A dediğin alan belli. O da on iki çarpı üç bölü ikiden on sekiz oldu. üç A'mız on sekiz ise A'nın altı olduğunu gördük. Zaten bize de A'yı soruyor. Bakın on numara pratiktir. Kullanım alanı da çok geniştir. O yüzden bu Mercedes pratiklerini bilelim. Sorumuzda da bakın D noktası A B C üçgenin iç teğet çemberin merkezi. İç teğet çemberin merkezini biliyorsunuz. İç açıortayların kesiştiği yerde. Bakın burası açıortay. Burası da açıortay. Ayrıca üçgenin sayıları da size tanıdık gelmiştir. altı, sekiz, on üçgeni ise Pisagor'u sağlıyorsa bu üçgen de kesinlikle dik üçgendir. Bize de kırmızı üçgenin alanı soruyor. Bakın yine Mercedes olmuş. O zaman bu alan bu ve buradaki alan kenarlarla orantılı. Yani altı A, sekiz A, on A ya da sadeleştirirsen üç A, dört A, beş A diyebilirsin. Ve temel sorun sor. Nerenin alanı belli? altı çarpı sekiz bölü iki dediğin zaman toplam alan belli, yani yirmi dört. yirmi dört dediğimiz alana üç A, dört A, beş A yazmışız. Yani on iki A'nın yirmi dört olduğunu gördük. A'nın iki olduğunu fark ettik. Zaten kırmızı bölgenin alanı da beş A olduğu için A yerine iki yazarsak cevabımız on oldu. Bu normalde zor bir sorudur. Ama açıortay Mercedes'i ile çok rahat halledebildiğimiz bir soru haline geldi. O yüzden ağırlık merkezi ve açıortay Mercedes pratikleri çok çok önemli. Evet, gelelim son kısma, sinüslü alan formülü. E, tabi burada sinüs falan deyince öğrenciler biraz korkuyor burada. Diyor ki kenarları ve aradaki açısının sinüsü belli olan üçgenin alanı bulabilirsin. Nasıl bulursun? Diyor ki bunların alanı bir bölü iki kollar çarpımı aradaki açının sinüstür arkadaşlar. Şimdi zaten sinüs yerine, yani alfa yerine doksan yazarsak sinüs doksanımız bir olduğu için dik üçgenin alanına dönüşüyor dikkat ederseniz. E, nereden geldiğini şöyle ispatlayabiliriz. Mesela şuradaki yüksekliğe h desek, şu üçgenden sinüs okursanız sinüs alfamız karşı bölü hipotenüsten h bölü c'dir. Oradan h'ımız c çarpı sinüs alfa olur. Bu üçgenin alanını da klasik yazalım. Tabanı b kabul ederek yazacağım. B çarpı h bölü ikidir. H yerine de şu ifade yazarsam b çarpı c çarpı sinüs alfa bölü iki. Yani bir bölü iki b çarpı c çarpı sinüs alfanın ispatı oluyor. Şimdi öğrenciler bu formülü şöyle karıştırıyor. Sanki sinüs alfa yazmak için aradaki açının bilindik açılar olmasına gerek varmış gibi zannediyor. Bak sayısal konuşayım.
Mesela bu soruda olduğu gibi kollar var. Arada özel açı var. Sanki bunun alanı bulmak için sinüs alan yapmak gerekiyormuş gibi geliyor. Tabi sinüs alan yapabilirsin. bir bölü iki on iki çarpı dört kök iki çarpı sinüs kırk beş. Sinüs kırk beş de kök iki bölü ikidir. Çarptığım zaman e, bu kök iki ile bu kök ikinin çarpımı iki olur. Paydadaki iki ile sadeleşir. kırk sekiz bölü ikiden yanlış görmüyorsam yirmi dört oldu mesela bu üçgenin alanı. Ama bizim çok daha eskilerden bildiğimiz bir olay var. otuz, kırk beş, altmışı görürsek içeriden dikiniyorduk. yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elliyi görürsek de dışarıdan dikiniyorduk. Yani ben bu kırk beş dereceyi kullanmak için buradan dikinsem doksanı gören dört kök ise kırk beşi gören kaç oldu? dört oldu. E o zaman sinüs alanı gerek kalmadı. Bak tabanı on iki, yüksekliği de dört oldu. O zaman bu üçgenin alanı on iki çarpı dört bölü ikiden yirmi dört oldu. Tabi bunu görünce aa, sinüs alanı gerek yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Hayır, sinüs alan çok önemlidir. Özel açılar olmadığı zaman aslında biz sinüs alanı kullanıyoruz. Özel açılar varken ister sinüs alan yaparız, ister dikineriz. Evet, gelelim son sorumuza. Azıcık soru tipinin zorlarını tabii ki koyacağım ama üçgende alan gelişiyorum kısmına koyacağım. Bu öğreniyorum kısmı olduğu için e, sert soruları buraya koymadım. Arkadaşlar bu da pratik. Ben buna volkan pratiği diyorum. Volkan ne alaka? Aslında sinüs alanla alakalı arkadaşlar. Bakın şu açıya göre hem bu üçgene hem bu üçgene hem de büyük üçgene sinüs alan yazarsanız o bir bölü iki kollar çarpımı sinüs alfa diye yazdığınız zaman her üçgene bir bölü ikiler e, kollar aradaki açının sinüsü tekrarlanacak. Bir de bir tek koldaki sayılar farklı olacak. Bundan hareketle şunu diyoruz. Değişmeyen kavramın etkisi yok arkadaşlar. Mesela iki kere üç buraya şöyle altı A diyebilirim. Çünkü sinüs alan yazdığın zaman kollar çarpımı var. Aynı açıya göre sinüs alan yazdığını düşün. beş kere dört değil mi? beş bir kenar, dört bir kenar. beş kere dört yirmi. altısı burada buraya on dört alan kaldı. Yine bu açıya göre sinüs alan yazdığımı düşün. Ve son olarak altı kere bura kaç oluyor? altı. altı kere altı otuz altı A. yirmi A'sı burada arkadaşlar. Değil mi? Buraya da on altı A kaldı. Buna volkan pratiği diyoruz. Volkan ne alaka? Sanki şöyle dağdan volkanlar taşıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Oradan aklınıza kalabilir. Soru çıktı. on altı A diye yazdığımız soru otuz iki diye vermiş. A'mız buradan iki oldu. Zaten biz toplam alanı az önce otuz altı A demiştik. A'mız iki ise cevabımız yetmiş iki oldu. Normalde bunu alan parçalayarak da yapabilirsiniz. Ama ortak açı varsa kolların çarpımıyla orantılı olarak böyle bir pratiği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aslında alanda konuşacağımız çok şey var. Ama onu biraz gelişiyorum videolarına saklıyorum. Çünkü çok sağlam soruları vardır alanın. Onu diğer videomuza saklayacağız. Kendinize iyi bakın. Geometri kalın.